Kardeşimin düğününe kadar zayıflıyorum, gün üç. Bugün bayat ekmeği değerlendireceğiz. Eksi sekiz yüz gram ile güne başladık bacılarım. Göz kararı malzemeler ekleyerek kahvaltımızı hazırlıyoruz. İnternette gördüm, ben de ilk defa deniyorum bu şekilde. Kaşar, peynir ve sucuk ile küçük dokunuşlar yapıyoruz şüpheli. Videoyu düzenlerken çoktan yemiş olduğum için tavsiye ediyorum bacılar, bu şekilde bayat ekmekleri değerlendirin. Hop fırına. Meyve aşığı kocam sofrayı yine donatmış. Sadece karpuzdan birkaç dilim yedim. Gezmeye gitmeye karar verdik. Bu dolabın tamamı zayıflayınca giyerim dolabına dönüştü. Yeni aldığım yetmiş altı beden bile olsam yalnız bırakmayacak kadar bol gömleğimi giymeye karar verdim. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Allah'ım ne kadar güzel bir yol. Biraz da romantizm. Bunun olacağını tahmin etmişsinizdir. Tartıdaki açığı kapatıp üstüne bir de çay içiyorum. Yememe nasıl engel olacağımı düşün. Yok be kız, onu o kadar dertlensem böyle mi olurdum? Veririz şekilde. Gün batımı ile günü bitiriyorum. Yarın görüşürüz.